Evet, burası Antep'te Fıstık Parkı'nın içerisi. Fıstık Parkı'nın içerisindeki Fıstık Müzesi'ne gelmiş durumdayız. İlginç bir mimarisi var. Ben bu mimariyi aslında Almanya'daki böyle arka arka ardışık olarak yapılmış olan Köln Camisi'nin o brüt betondan yapılmış e, duvarlarına e, benzettim. E, açıksa içeriği bir gezeceğiz. Evet, şöyle ilginç mimarisi. Kapısında bir kafeteryası mevcut. Şu şekilde bir mimariye sahip diyebiliriz. Şöyle etrafını dönmeye çalışıyorum. Evet, giriş kapısı sanırım şurada. Ama tabii bugün tatil mi değil mi bilmiyoruz ama bir şansımızı deneyeceğiz.